Hizmet İş Sendikası Akdeniz ve Güneydoğu Anadolu grubuna eğitim semineri verdi. Arsuz ilçesinde gerçekleştirilen eğitim seminerine Hizmet İş Sendikası Genel Başkan Yardımcısı ve Genel Eğitim Sekreteri Ali Osman Kart da katıldı.
Yusuf Kirişçi, Yusuf Öznacar, Yus- yukarıda çağırırsak daha iyi olur.
Gümüş Otel'de üç gün boyunca sürecek olan eğitim seminerine Hizmet İş Sendikası Genel Başkan Danışmanları Yahya Düzenli ve Zahit Gönencan yanı sıra Hizmet İş Sendikası'nın Şanlıurfa Şube Başkanı Mehmet Reşat Özmen, Gaziantep Şube Başkanı Mehmet Geçer, Mardin Şube Başkanı Sabri Öztap yanı sıra illerde bulunan sendika yöneticileri ve komite üyeleri de katılım gösterdi.
Cengiz Tolan, Cuma Öke, düzeltelim onu. Yusuf Bilici.
Hizmet İş Sendikası'nın Akdeniz ve Güneydoğu Anadolu grubuna yönelik düzenlediği eğitim seminerinin ilk gününde konuşan Hizmet İş Sendikası Genel Başkan Yardımcısı ve Genel Eğitim Sekreteri Ali Osman Kart, bizler sendika yöneticileri olarak çalışan işçilerimizin alın terinin hakkını arıyoruz. Ekmeğini kazanan insanlar için çaba sarf ediyoruz. Hizmet İş Sendikası Türkiye'de yüz sendika arasında ilk üç sırada ve genel hizmetler iş kolunda da birinci sırada yer almaktadır. Bu da kolay olmadı, çalışarak bu tür eğitimlere önem vererek oldu şeklinde konuştu.
Hem örgütlenmenin hem eğitilmenin yani ne olduğunu bilmeniz gerekiyor. Siz şubelerimizin çeşitli kademelerinde çalışan arkadaşlarımızsınız. Onun için özellikle üzerinde duruyoruz bu tür konuların.